Evet arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Rodrg Tekstil Sanayi ve Ticaret A Ş'nin bir günlük grafikte analiz sonucunu paylaşacağız. Her zaman söylediğimiz gibi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece analiz sonucudur. Buradan çıkan veri, data ve sonuçlarla herhangi bir yatırım işlemi yapılmaz. Pozisyon açıp kapatılmaz. Kanala destekleriniz için teşekkür ederim. Ee, merak ettiğiniz, e, analizini düşündüğünüz, acaba nereye gider diye hesapladığınız hisse senetleri varsa yorum kısmına isimleri bırakırsanız onların analizini de sizlerle paylaşmaya özen göstereceğiz en kısa zamanda. Şimdi analize gelirsek iki lira sıfır iki kuruştan başlayan yükseliş trendi Rodrigo'nun doksan iki lira yetmiş kuruşta son bulmuş olup bu yükselişin Fibonacci dönüşü sıfır altı yüz on sekiz noktası otuz altı lira altmış altı kuruş seviyelerinden e, tekrardan e, yükseliş göstermiştir. Bu yükselişte hedef olarak kendisine Rodrigo bir e, günlük grafikte yüz yirmi yedi lira altmış kuruşu görmüştür. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.